Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Kocaeli.
Koşu numarası
2. Tarih 12 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 6 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 5 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 3 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 2 numaralı at ve 8 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Kocaeli.
Koşu numarası
3. Tarih 12 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 3 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 10 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 7 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at ve en son olarak da 9 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Kocaeli.
Koşu numarası
4. Tarih 12 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 5 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 7 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 7 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 2 numaralı at ve en son olarak da 5 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Kocaeli.
Koşu numarası
5. Tarih 12 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 3 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 3 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 4 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 4 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at, 3 numaralı at ve 6 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Kocaeli.
Koşu numarası
6. Tarih 12 Ağustos Ortalama hızı en yüksek olan at 7 numaralı at.
2025.
Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 2 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 3 numaralı at ve 8 numaralı at yazabilirsiniz.
Şehir Kocaeli.
Koşu numarası
7. Tarih 12 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 3 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 1 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 2 numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at 7 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 5 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 9 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 4 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz.